Harmanevi kanalından herkese merhaba. Şişe temizleme videosuyla karşınızdayım. Bu şişelerden birçok kişinin kullandığını biliyorum. Öğrenciler çoğunlukta olmak üzere sporcular, ev hanımları, ben de dahil olmak üzere kullanıyorum. Gün içerisinde suyumu bundan tüketmeyi seviyorum. Ama bunların tek sorunu biraz fazla kullanıldığında, yani iki gün kadar falan kullanıldığında, kullanıldığında içinde koku oluşması. Bunu nasıl temizliyoruz? Bulaşık makinesine atmayın demişlerdi. Ben ama attım. Atınca da zaten temizlenmedi. Nasıl temizlediğimi hemen göstermek istiyorum. Öncelikle malzemelerimi sayayım. Sirke, tuz ve bu şekilde bir fırça. Bu biberon fırçalarına da çok benziyor ama birazcık daha sapı uzun. Ben bunu bir marketten almıştım ama siz züccaciye gibi yerlerden de satın alabilirsiniz. Ya da en olmadı bebek malzemeleri satan yerlerde biberon fırçası diye de satın alabilirsiniz. Ama oralarda biraz pahalı. Ben marketten çok ucuz bir fiyata almıştım. Hemen başlayalım. İçerisine bir miktar tuz koyuyorum. Deterjan kullanmıyorum özellikle çünkü içerisinde kalıntı kalmasını istemiyorum ve koku yapmasını, ekstra bir şeyin koku yapmasını istemiyorum. Sirke de zaten suyla durulanınca çok güzel gidiyor. Bu fırçalardan kullanmaya başladığımdan beri şişelerim daha hijyenik gibi geliyor ve koku daha az oluşuyor. Tavsiye ederim, muhakkak böyle bir fırça edinin. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.